Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Zoom programında karşılaşılan 5 farklı problemin nasıl çözüleceği ile ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Özellikle son günlerde bu konuyla ilgili yine çok fazla soru geldi. O konularla ilgili arkadaşlar hemen sizlere basit çözüm yollarını da bu videoda paylaşmış olacağım. Evet arkadaşlar, karşılaşılan ilk problem şu, genelde yaşadığımız herhangi bir video açmak istediğimizde YouTube üzerinden ya da kendi bilgisayarımızdan onu oynattığımızda ne oluyor? Onunla alakalı kendi bilgisayarınızda bu sesi duyuyorsunuz ama öğrenciler sesin gelmediğini ifade ediyorlar. Bununla alakalı yapacağımız işlem Share Screen özelliğini tıkladığımızda ve o ilgili videoyu seçip arkadaşlar Share linkine tıklamadan önce bakın sol köşede Share Computer Sound diye bir özelliğimiz var. Eğer bunu işaretleyip Share yaparsanız, yani paylaşıma başlarsanız arkadaşlar, bununla alakalı karşı tarafa, yani öğrencilerinize de artık sesi, bilgisayarın sesi çok rahat bir şekilde gitmiş olacak. Onun anlamı şu arkadaşlar, bilgisayarımdaki sesi paylaş anlamı ifade ediliyor. Ondan dolayı o sekmeyi işaretlediğinizde arkadaşlar problem ortadan kalkmış oluyor. Tekrar edelim, Share Screen, Share Computer Sound tikli olması yeterli. Yine ikinci arkadaşlar önemli hususlardan bir tanesi, Share Screen özelliğimizi kullanırken ve dersinde bir whiteboard ya da yine bir video vesaire bu işlemle alakalı oynarken arkadaşlar ekranınızı paylaşımına açtınız. Fakat sonrasında öğrencileriniz burada yapmış olduğunuz çalışma üzerinde kendi kafasına göre işlemler yapabiliyor. Bununla alakalı yapacağınız işlem arkadaşlar, yani eğer bunu durdurmak istiyorsanız yapılacak işlem belli. Bakın şu kontrol paneli üzerinde more yazan kısmında arkadaşlar Disable Annotation for Others, yani ilave bir yazı eklemeyi başkaları için aktif etme, disable et manasında kullanılan bir özellik. Bunu tıkladığınızda arkadaşlar artık öğrencileriniz bu sizin aktif sayfanız üzerinde herhangi bir şekilde yazı çizi işlemi yapamaz hale gelecektir. Bakın burası da önemli bir özellik. Eğer yazıp çizmesini istiyorsanız arkadaşlar yine aynı yerden enable etmeniz bu işlemle alakalı yeterli. Ve yine sistem üzerinde arkadaşlar bu öğrencileriniz yazı yazarken onunla alakalı yine bir özellik var. Eğer o arkadaşların, öğrencilerin isimlerini gizlemek istiyorsanız Hide Names Off annotators, yani o ilgili ilave bilgi yazan arkadaşların buraya isimleri gözüksün şeklinde ya da gözükmesin. Bu hide, şu anda bunu hide dediğimiz arkadaşlar şu anda gizle manasında. Yani öğrenciler buraya bir şey yazdığında artık onunla ilgili isim gözükmeyecek. Eğer isimlerin gözükmesini istiyorsanız bakın show names. Buradan da bu şekilde bunu aktif edebiliyorsunuz. Bu da özellikle ekranı karalamasını istemediğiniz öğrenciler varsa arkadaşlar bu özelliği buradan kullanabilirsiniz. Hemen hızlıca tekrardan bir bakalım. More Enable Annotation for Others, bu yazı veya da çizi yapılmasına izin veriyor. Eğer bunu bakın enable ettik. Yine geldik. More Disable Annotation for Others yaptığımızda da artık yasaklamış oluyoruz. Herhangi bir şekilde öğrenci buraya çiziyi çizme, yazma işlemi gerçekleştiremiyor. Diğer önemli bir özellik arkadaşlar, bu participant kısmında bazen bakın şu Zoom test, bu bizim öğrencimiz. Biz ne olarak buraya girmiş oluyoruz? Host olarak. Bakın şurada yazıyor zaten. Yani host ana öğretmen, ana kullanıcı şeklinde yönetici olarak ifade ediliyor. Şimdi siz burada eğer yanlışlıkla öğrenciniz arkadaşlar bakın more yazan kısımdan make host yaparsanız, bakın şu anda zaten size bu şekilde bir soru sormuş oluyor. Burada arkadaşlar yapacağımız birinci işlem, yani bu host'tan çıkabilmemiz, artık siz bu host işlemini yaptıktan sonra karşı tarafa bu yetkiyi veriyorsunuz. Herhangi bir şekilde ekran paylaşımı, video paylaşımı hiçbir şey yapamaz hale geliyorsunuz. Onun için öğrencinizden sizi tekrardan host yapmasını isteyeceksiniz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem, öğrencinizden bu oturumun, yani bu dersin Leave Meeting for All seçeneği seçiliyken bu oturumu, dersin kapatmasını isteyebilirsiniz. Bunun harici arkadaşlar maalesef yapacağınız başka bir şey yok. Ya da dersin bitmesini bekleyebilirsiniz. Bu ders boyunca bu işlemi yaptığınızda ya öğrenciniz sizi tekrardan host yapacak ya da dersi sonlandıracak bütün herkes için. Ancak bu şekilde bir işlem gerçekleştirmeniz gerekiyor, böyle bir problemle karşılaştığınız vakit. Diğer bir önemli özellik arkadaşlar, öğrenciler derse girdikten sonra bakın şu kısımdan kendilerini rename edebiliyorlar. Yani derse girdikten sonra derse girerken kendi isimleriyle giriyorlar ama dersten sonra arkadaşlar dersin içerisinde kendilerinin isimlerini farklı çok değişik şekillerde değiştirebiliyorlar. Farklı isimlendirmeler, nick isimler buraya koyabiliyorlar. Eğer bunun önüne geçmek istiyorsanız yine basit bir yöntemi var. Bakın bu Participants ekranında, şunu kapatalım, tekrardan bir açalım. Participants ekranında arkadaşlar bakın şu 3 noktalı yere geldiğimizde Allow participants to rename themselves, yani kendilerini tekrardan isimlendirmeye izin ver sekmesi burada arkadaşlar seçili vaziyette. Bunu kaldırdığınızda arkadaşlar, bakın bu işlemi yaptığınızda, bu allow yani izin verme işlemini kaldırdığınızda artık participants yani öğrenciler derse girdikten sonra kendi isimlerini değiştiremeyecekler arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar yine aynı yerde bakın siz öğrencilerinizi mute all dediğinizde bakın şurada bir seçeneğimiz var. Yani öğrenciler siz onları unmute yani seslerini kesseniz bile kendi başlarına yine seslerini açabiliri işaretlerseniz arkadaşlar öğrencilerinizi ilk etapta bu şekilde unmute edebilirsiniz ama bakın bir öğrenci geldiğinde unmute çıkartabiliyor. Ama siz isterseniz yine bu kısımda bakın allow participants to unmute themselves şunu işaretlediğimizde arkadaşlar artık öğrencileriniz kendi başlarına seslerini açamaz hale gelmiş olacak. Evet, burada yapacağınız işlem o öğrenci arkadaşlar sesini aç komutunu göndermek. Ask to unmute dediğinizde bu öğrencinin ekranına bir yazı gelecek ve yönetici sesini açmanı istiyor gibi bir İngilizce mesaj gidecek arkadaşlar. O da unmute dediğinde öğrenci direkt olarak sesi açılacak. Ondan sonrasında konuşmaya devam edecek. Böylece arkadaşlar öğrencilerinizden de istedikleriniz ne yapmış olacak? İzin alanlar derse katılmış olacaklar. Böylece ne olacak? Öğrencilerinizden de arkadaşlar sizin izin vermediğiniz öğrenciler kesinlikle bu noktada derse katılmamış olacaklar ya da seslerini bu şekilde kesmiş olacaksınız. Bu kısımda arkadaşlar sizlere küçük bir tüyo vermek istiyorum. Öğrencilerinizin tamamının anlık olarak görüntüsünü almak istiyorsanız özellikle bazen belki idarecileriniz tarafından yine böyle bir şey istenebilir. Bu durumda arkadaşlar yapacağınız işlem bakın şuradaki Gallery View bu ve Speaker View bu normal konuşmacı ekranı. Bu Gallery View dediğimizde de arkadaşlar tüm katılımcıları hepsini aynı anda görmüş oluyorsunuz ve böylece ne yapabilirsiniz? Bunun print screen tuşuyla ekran görüntüsünü alıp kopyala yapıştırla idarecilerinizle bu ekran paylaşımını, sınıfın katılımını arkadaşlar paylaşma şansına sahip olursunuz. Umarım anlatmış olduğum arkadaşlar bu problemler ve problemlere yönelik anlatmış olduğumuz ipuçları, çözüm yolları sizler için de faydalı olur. Hepinize yine iyi dersler, iyi çalışmalar arkadaşlar.